Peki bu dersimizde ise dinamik bir veriyle nasıl çalışıyoruz öğrenelim. Şimdi bir önceki dersimizde blog detay sayfası için bir parametre, yani blog details'ın beklemiş olduğu ID parametresini biz bu şekilde verdik. Ancak buraya tabi dinamik bir veri lazım bizim için. Tabi veri tabanı işlerine girdiğimiz zaman bize dinamik bir veri geliyor. Ancak bunun öncesinde veri tabanı detaylarına girmeden önce ilk olarak gelip burada bir liste tanımlayalım ve bu liste üzerinden çalışalım ilk başta. Dolayısıyla veri tabanı işlerine girdiğimiz zaman da sadece odak noktamız veri tabanı detayları olsun. Ve gelip burada blogs diyelim. Yani ben bir blog listesi ki bu tabi veri tabanında saklanacak sonraki aşamada. Gelip bir liste tanımlayalım ve liste içerisindeki her bir parametrede örneğin ID, yani bloğun bir ID bilgisi olsun. Örneğin 1 diyelim. 1 numaralı bilgiye göre bir blog detayını alabileceğiz. Daha sonra title diyelim burada ve title içinde örneğin bir kurs ismini yazabilirim. Örneğin buradan komple web geliştirme şeklinde bir kurs ismi yazmış olalım ve bir image bilgisi olmuş olsun. Bu da 1.jpeg. Bu klasörde zaten olan bir resim ve ayrıca is active isminde bir tane parametre tanımlayalım ve aktif bir kurs mu? Burada evet diyebiliriz. Ve ayrıca bir de açıklama eklemiş olalım. Açıklamayı da gelip buradan description şeklinde tanımlayacağım. Buna da örneğin çok iyi bir kurs şeklinde bir açıklamayı buraya yazabiliriz. Peki buradaki kurs bilgisinden örneğin aşağıya doğru 3 tane alalım. 2, 3 diyelim. Ve gelip buradan 2 numaralı, buradan da 3 numaralı. Burada da Python diyelim. Şöyle Python kursu. Burasının E'sini unuttuk ve burada aktif bir kurs mu? Evet diyelim ve buradan da Python'dan sonra örneğin Django kursu diyelim. Ve buna aktif değil diyelim. Örneğin false olarak bunu işaretleyebiliriz. Ve burada da resimleri de 2 JPEG diyelim. Arada bir virgül ve burada da 3 JPEG. Şöyle 2 olsun, burası 3 olsun. Peki, gayet güzel. Şimdi bu blog bilgilerini biz sayfaya taşıyacağız. Hangi sayfaya? Örneğin indekse ve bütün blog bilgilerini içeren sayfaya taşıyacağız. Ancak bunları işlerken farklı şekilde işleyeceğiz template üzerinde. Gelip buradan gelen parametreyi biz örneğin burada context olarak tanımlayalım. Bir liste tanımlayacağız. Ve liste içerisinde ise örneğin blogs diyelim ve biz bu blogs bilgisini nereden alacağız? Datanın içerisinden gelen blogs olarak bunları alabiliriz. Yani bütün blog listesini sayfaya context olarak göndereceğiz. Bunu da üçüncü parametrede direkt gönderebiliriz. Gördüğünüz gibi bakın bunu da tanımladık ve tanımladığımızı üçüncü parametre olarak gönderdik. Ve burada direkt Objenin kendisini gönderdik. Yani aslında burayı işaretlemiş olduğumuz kısmı da gelip buraya alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ancak yalınlık açısından, okunabilirlik açısından bu şekilde de yapılabilir. Peki biz bütün blog bilgilerini sayfaya gönderdik. Ancak sayfa üzerinde bunları işlerken farklı bir şekilde işleyelim. Nasıl? Örneğin ana sayfada olanlar için farklı bir parametre ekleyebiliriz. Buradan is active aşağıya doğru alalım. Ve ben buna is home diyeceğim. Yani ana sayfada olan bir blog mu? Evet. Ana sayfada olan bir blog mu? Evet. Ana sayfada olan mı? Burada hayır diyebiliriz. Gelip buna true diyelim ya da bunlardan bir tanesine false demiş olalım. Bu şekilde tanımlayabiliriz. Yani bizim için burası tamamen bir kriter. Yani ana sayfada mı göstereceğiz bunu yoksa blog sayfasında mı göstereceğiz? Sonuçta iki tane index ve blog sayfamız var. Peki gelip biz bunları dediğimiz gibi view'den sayfaya bunları gönderiyoruz. Aynı şekilde buradaki bilgiyi alarak bunları da blog sayfasına da göndermiş olalım ve bunu da üçüncü parametre olarak sayfaya göndermiş olalım. Context diyelim. Peki o halde gelelim sayfamıza, index.html sayfasına. Index.html'de artık bundan 3 tane yazmak yerine biz elimizde bir tane olacak bundan ve bir taneyi biz dinamik olarak çoğaltacağız. Nasıl ki bir döngü kurabiliriz. Gelip hemen döngüyü nasıl kullanıyoruz? Süslü parantez, yüzdeler, yüzdeler arasına bir for. Örneğin verecek olduğumuz isim blog, in nerede? Blogs. Yani göndermiş olduğumuz context içerisindeki bütün blogs bilgilerine biz burada bakabiliyoruz ki blogs bilgisini sayfaya nerede gönderiyoruz? Bakın bu aşamada burası. Yani biz artık ilgili blog HTML ya da index HTML'de blogs isimdeki parametreye ulaşabiliyoruz. Yani bakın direkt blogs yazdık. Ve for döngüsünün de kapsamını burada bitiriyor olmamız gerekiyor. Bunu da end for ile burada tanımlıyoruz. Ve artık burada tanımlamış olduğumuz içeriği ben gelip yukarıya direkt alabilirim. Bu şekilde. Dolayısıyla aynı yapıyı gelelim buradan tekrar alalım ve bunu nereye? Blog HTML sayfasına da aynı şekilde ekleyelim ve gelip sayfaya bakalım. Buradan şöyle ana sayfayı yenilediğimiz zaman bakın 3 tane blog bilgisi geliyor ya da blogs'a gittiğimiz zaman da 3 tane blog bilgisi geliyor. Ancak blog HTML içerisinde de bu yazıları ve içerikleri, resimleri güncelliyor olmamız gerekiyor. Sonuçta blogs'tan blog bilgilerini her seferinde alıyoruz ki bize 3 blog bilgisinden sıra sıra bütün blog bilgileri geliyor. Blog bilgisine de blog HTML'e ulaşabiliyor. Yani ben gidip blog HTML içerisinde artık blog bilgisini kullanabilirim. Peki nerede kullanacağım? Peki burada değişen kısım neresi? Img sabit bir JPEG blog içerisinden gelen bilgi olacak. Dolayısıyla gelelim hemen burada filter işareti aracılığıyla, yani bir pipe işareti aracılığıyla ben add isminde bir tane metot kullanabiliyorum. Add dedikten sonra ben burada sabit olarak gelen string'in sonuna bloğun içerisinden gelen image bilgisini aktaracağım. Dolayısıyla add filter'ı aracılığıyla gelip buradan bir parametre yazıyoruz hemen. Yazacak olduğumuz parametreleri burada tek tırnaklar içerisinde yapalım. Dışarıda çift tırnak kullanıyoruz ve burada gelen blog bilgisinin içerisindeki image bilgisini bu şekilde alıyoruz. Evet, burada ne yaptık? Bir string bilgimiz var. String bilginin sonuna direkt blog image'i yazmış olsanız çalışmaz. İki tane string bilgisini birleştirmek için add isminde bir tane filter kullanıyoruz. Django filters şeklinde bir arama yaptığınızda kullanabilecek olduğunuz filterlar var. Tabi bunları yeri geldikçe ben göstereceğim. Filter kullanmak için yapmanız gereken bir tane pipe işareti ekliyorsunuz verinin sonuna ve pipe işaretinden sonra filter'ın ismi ve filter'a gönderecek olduğunuz parametrede blog objesi içerisindeki image alanı. Yani biz aslında nereye ulaşıyoruz? View içerisinden göndermiş olduğumuz image'e. Peki image bilgisiyle biz buradaki img'nin sonuna blogdan gelen bir JPEG, iki JPEG bilgisini birleştirmiş olacağız. Peki bunu yapalım ve gelip buradan sayfayı yenileyelim. Peki sayfayı yenilediğimizde resimlerimiz gelmedi. İnceleye bakalım buradan neden gelmedi resimlerimiz. Üçlük kolona baktığımızda blog.image bunu string olarak algıladı. Yani img'nin sonuna ben aslında bir JPEG dinamik olarak bu bilgi gelmesi gerekiyor. Ancak bunları tabi tırnaklar değil, tırnakları buradan sileceğiz. Blog image bilgisi sonuçta sayfaya göndermiş olduğumuz bir JPEG, iki JPEG şeklinde bilgiler. Sayfayı yenilediğimizde bakın resimleri dinamik bir şekilde karşımıza geliyor. Peki diğer bilgileri de tabi değiştirebiliriz. Geliriz hemen buradan. Buradan sabit olarak gelen bilgi yerine ben gelip buradan çift süslü parantez arasına gelen blog bilgisinin title'ını yazdırabilirim. Aynı şekilde gelen blog bilgisinin description bilgisini de buraya yazdırabiliriz. Ve ayrıca buraya gelen bir bilgisi yerine de gelip blog.id demiş olsanız her gelen blog bilgisinin ID'si buraya gelmiş oldu. Dolayısıyla gelip buradan sayfayı yenilediğimizde bakın buradaki açıklama kısmı, kursun ismi bu şekilde değişiyor. Hatta baktığınızda bakın 1 numaralı bilgi, baktığımızda 2 numara ve baktığımızda 3 numaralı blog detayına bu şekilde gitmiş oluyoruz. Peki buraya kadar güzel. Ancak dediğimiz gibi ana sayfaya gittiğimizde 3 tane blog ya da blog sayfasına gittiğimizde de 3 tane bilgi geliyor. Ancak bunları birbirinden ayıralım. Yani ana sayfaya gittiğimizde sadece is home kısmı true olan sayfalar gelsin, blog bilgileri gelsin. Blogsa da hepsi gelsin. Bunun ayrımını yapıyor olmamız gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken oldukça basit aslında. Gelip biz liste, yani index HTML'e geldiğimizde burada bütün blog bilgileri bana geliyor. Ancak ben burada bir filtreleme yapabilirim. Yani gelerek buradan şöyle süslü parantez yüzdeler arasına gelerek bir if bloğu oluştururum ve gelen blog bilgisinin is home bilgisine bakarım. Eğer is home bilgisi bana eğer true bilgisi getiriyorsa bu durumda ben ilgili include blog sayfasını dahil edebilirim. Bu şekilde bir if bloğunu kullanmak oldukça basit. Gelip buradan end if diyebilirsiniz. Peki buradaki renklendirmeyi de düzeltmek için buradan şöyle extension kısmına gelerek buradan Django eklentisini ekleyebilirsiniz. Buradan Django diyelim ve gelen buradaki 3 milyon indirmeli bir Django eklentisi var. Bunu kuralım. Kuruldu hemen. Kurulduktan sonra gördüğünüz gibi renklendirmesi biraz daha güzel oldu ve otomatik tamamlaması da var tabii ki. Bunu kullanılabilir. Dediğimiz gibi gelen her bir blog bilgisine bakarız. Eğer ki blog bilgisinin is home alanı, yani is home'a baktığımızda bakın true, is home alanı eğer true'ysa bu durumda karşımıza gelir. Dolayısıyla sayfayı yenilediğimizde gelip home'a baktığımızda bakın iki tane gelir. Neden? Çünkü bizim burada kriterimiz is home'un true olması. Peki diğer sayfaya baktığımızda ise blog sayfasına baktığımızda bakın 3 tane blog bilgisi gelir. Ve ayrıca onaylı olup olmamalarına da bakabiliriz tabii ki. Örneğin bir yönetim panelinde değilsek dolayısıyla gelip buradan bir and operatör aracılığıyla da burada gelen blog bilgisinin is active'inin de true olup olmaması bizim için önemli olabilir. Dolayısıyla bunu buraya ekleyebiliriz. Dolayısıyla buradan baktığımızda home'u true ve is active'i true olması gerekiyor. Bakın sadece is home true true ve burada da baktığımızda is home'u bir tane. Yani bizim şu anda kriterimize uyan, ana sayfada kriterimize uyan bir tane Python kursu var. Neden? Çünkü diğeri aktif değil. Is home'u true ancak aktif olmadığı için bu bilgi buraya gelmez. Ya da biz gelip örneğin index HTML sayfasında bu şekilde yaptık. Blog sayfasına geldiğimizde de bu kriteri burada değiştirebiliriz. Gelip buradan benim için sadece is active'in true olması yeterli diyebiliriz. Gelip buradan if diyelim. Enter'a bastığımızda bakın if bloğu zaten otomatik olarak tamamlanır Django aracılığıyla, Django eklentisi aracılığıyla. Blog dedikten sonra is active'inin true olması benim için yeterli diyebiliriz. Bunu da bir aşağıya alalım. Include'u da bir içeri. Peki blog sayfasında is active'i true olanlar ana sayfaya da ana sayfa olup olmaması önemli değil. Hepsi gelsin. Ancak index sayfasında ekstra olarak blog bilgisinin home alanı true olması gerekiyor. Peki gelip ana sayfayı yenilediğimizde bir tane gelir. Blogs'a gittiğimiz zaman iki tane blog bilgisi bu şekilde karşımıza gelir. Gayet güzel. Şimdi bir sonraki dersimizde herhangi bir bloğa tıkladığımızda blog detay sayfasındaki bir bilgisini alalım ve bir bilgisiyle eşleşen kaydı alarak kullanıcılara bloğun detay bilgilerini bu sayfada gösterebiliriz.